Futbol sadece sahada oynanan bir oyun değil. Hırs, adrenalin, tutku. Tribünde on binler, televizyon başında milyonlar. Bu yol çetrefilli. Her an, saniye, hatta salise üç puan için dostun da var, düşmanın da. Sadece inananlar başarabilecek. İşte o zaman kupayı ellerinde bulacağız. Bu yol şampiyonluğun yolu. Trendyol Süper Lig'in on ikinci haftası öncesinde lider Galatasaray'dı. Hemen bir puan gerisinde Fenerbahçe. Diğer rakipleri Beşiktaş ve Trabzonspor'la aralarındaki puan farkı epey fazlaydı. Haftanın açılış maçı Papara Park'ta Trabzonspor'la Konyaspor maçıyla başladı. İlk yarı sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. Geçtiğimiz maçta Fenerbahçe karşısında üstün oynayan Trabzonspor'dan eser yoktu.
Golü ilk yarıda bulamadı. İkinci yarıda Trabzonspor'un e, oyunun değişmesi e, sosyal medyada düştü. Abdullah Avcı e, zannediyorum ki e, devre arasında e, soyunma odasında iyi bir e, fırça gelmiş.
Bayağı fırçalamış oyuncuları.
Abdullah Avcı sever zaten e, bu tip konuşmaları yapmayı ki.
İkinci yarıda Onuachu'nun golüne Konyaspor'dan karşılık geldi. Ama ilk golü atan Nijeryalı futbolcu maçın berabere bitmesine izin vermedi. Maç iki bir Bordo Mavili ekibin üstünlüğüyle sona erdi. Lider Galatasaray Münih maçında iki bir yenildi. Hedef Hatayspor maçında yaraları sarıp milli araya lider girmekti. Ama Hatay buna pek izin verecek gibi değildi.
Volkan Hoca'nın yaptığı en önemli şey geçiş oyununu çok iyi oynadı. Özellikle e, Lamkelze ve Ömer Faruk Beyaz oyundan çıkana kadar ikisi.
Maçın ilk yarısında Hatayspor bir sıfır öne geçti. Bu gole cevap yirmi sekizinci dakikada Zaha'dan geldi. Volkan Demirel'in öğrencileri elli beşinci dakikada Lamkel'in golüyle iki bir öne geçti ve maç böyle bitti.
E, Galatasaray bu avantajı eline almışken ve Fenerbahçe'de eksiklerle Adana Demirspor deplasmanına giderken sen Galatasaray'san ve hiç eksiğin yokken bu maçı kazanacaksın. Yani bu kaza değil, bu Galatasaray'da işlerin yolunda gitmediğini gösterir.
Hmm,
Galatasaray ligde namağlup unvanını Mersin'de kaybetti. Okan Buruk ve değişiklikleri çok eleştirildi.
Ama Okan Buruk risk almayı seven bir hoca değil. Yani şöyle değil, saha içindeki dizilişi çok fazla değiştirmez. Ki zaten bu zamana kadar e, oyun içerisinde çok fazla değiştirdiğine şahit olmadık. Stoper tandemini ve hatta stoper değil defans dörtlüsünü zaten bir türlü oturtamayan, kafasında da oturtamayan, kendine kabullendiremeyen bir Okan Buruk üç diye geçerse vay Galatasaray'ın haline diyorum.
evet.
Burak Yılmaz'ın istifasıyla Rıza Çalımbay geldi Beşiktaş'ın başına. Sakat çoktu ama tecrübeli hoca ateşten gömleği giydi, elimizdekilerle en iyisini yapacağız dedi ve böyle diyerek çıktı Başakşehir karşısında.
Burak Yılmaz teknik direktör değil. Şimdi öncelikle onu söylememiz lazım. Burak Yılmaz teknik direktör değil, teknik direktör olma yolunda ilerleyen e, futbolumuzun değerlerinden bir tanesi. Elinden geleni mi yaptı, yaptı mı Burak Hoca? Kesinlikle yaptı. E, Burak Hoca'ya burada herhangi bir eleştiri sunulmamalı. Ben e, taraftarın tepkisini de yanlış buluyorum bu arada. E, sorumluluk aldı. Kolay kolay kimsenin yapmayacağı şeyi yapıp elini taşın altına koydu.
İlk yarı her iki takım da sessizdi. İkinci yarı ise gol sesi Beşiktaş'tan geldi. Siyah beyazlı takım Muleka'nın golüyle üç puanı aldı. Rıza Çalımbay ve öğrencileri derin bir nefes aldı. Ve haftanın merakla beklenen maçı Adana Demirspor Fenerbahçe. Konuk ekipte eksikler fazlaydı. Adana Demirspor ise ligin formda takımıydı. Maç tempolu başladı. Fenerbahçe ataklarıyla Adana Demirspor kalesine akın akın gitti. Mavi Şimşekler ise her zamanki futbolun aksine daha kontrollü oynuyordu. Gol sesi çıkmayınca ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarıda sarı lacivertli takımın üstünlüğü devam etti. Ama bu baskı onlara golü getiremedi. Adana Demirspor'da golü bulamayınca maç başladığı gibi bitti. dokuz kurtarışla maçın yıldızı ev sahibi takımın kalecisi Ertaç Özbir oldu. Bu sonuçla Galatasaray ve Fenerbahçe puanlarını otuz bir yaptı. Bordo Mavili ekip ve Kara Kartalların puanı ise yirmi iki oldu. Zirve ile bu iki takımın puan farkı dokuz oldu. Milli ara sonrası bizi inanılmaz bir heyecan bekliyor. Şampiyonluğun yolunda on ikinci haftanın hikayesini dinlediniz. Bakalım bizi daha neler bekliyor.